Bu ayrıntılar önemli. Merzifon'dan selam ve sevgiler sevgili hocam ve Muhsin Bey. Sizleri severek izliyoruz. Allah'ım kolaylıklar versin demişler. Ben Mehmet, eşim Aliye, çocuklarım Oğuzhan, Emirhan ve Seher. Sizleri izliyoruz şu anda. Ailece oturmuşlar hocam.
Teşekkür ediyoruz.
Merzifon'da bizi izliyorlar. Selam ediyoruz.
Ya Allah razı olsun.
Mevla mutluluğunuzu, birlikteliğinizi daim eylesin inşallah.
Daim eylesin. Evet efendim.
Yine bir video sorumuz var, izleyelim.
Hocam selamünaleyküm. Kocaeli'nin Darıca ilçesinden gönderiyorum. Hocam benim bir sorum olacaktı. Hocam bu mezarlıklara dikilen çam ağaçları ne gibi faydası var mezarlıklara?
Mezarlıklara dikilen çam ağaçlarının, ne bileyim ağaçların, çiçeklerin bir faydası var mı cenazeye?
Efendim yani mezarlıktaki yeşil otlar mezar altındaki kişiler için rahmete vesile olur diyor Allah'ın Resulü. Ama kurumuş otları oradan alabilirsiniz. Fakat yeşil otlara dokunmayın buyuruyor. Milletimiz bakın mezarlıklara böyle niye yaz kış yeşilliğe devam eden çam ağaçları dikmişlerdir. Yani onların müteveffaya da faydası var, millete de faydası var. Onlara devam etmeli ve dokunmamalı.
Teşekkür ediyoruz hocam. Denizli Acıpayam ilçesinden Çiğdem Hanım soruyorlar. Kaza oruçlarımızı cumartesi veya pazar günleri tutabilir miyiz? O günlerde başlanabilir mi? Yoksa illa pazartesi, perşembe mi olmalı?
Yok, şart değil. Ya dediği gibi pazar pazartesi olabilir, cuma ertesi pazar pazar olabilir tabii.
Cumartesi, pazar demiş de. Muhtemelen hafta içi çalışıyorlar hocam.
Tabii efendim, tabii.
Hafta sonu tutmak istiyorlar. Peki şunu da sorayım. Cuma günü tutulur mu? Yani bugün için mesela.
Özellikle cuma değil de, yalnız cuma değil de cuma cumartesi veya perşembe cuma tutulur. Ama yalnız cuma tutulmaz.
Ama şöyle olabilir değil mi hocam? Diyelim Şevval oruçlarına ben başladım.
Evet.
Pazartesi günü başladım. İşte 5. gün oluyor.
Tamam, hiç mesele yok, gayet güzel.
Yarın tamamlayacağım. Cuma'ya denk geldiği için.
Tabii geldi, problem yok, tamam tutarız.
Problem yok. Sadece tek cuma olmaz diyorsun.
Özellikle niye o haftalık bayramımız, onun anlamı da ne işte, biraz önce bakıyorsun amca yeğen biri birine 2 yıldır konuşmuyoruz diyor ya. Ya niye işte cuma gün ziyafet vereceğiz, amcamı davet edeceğim veya amcam beni davet edecek. Yani bu kırgınlıklar, dargınlıklar gidecek. Yani cuma günü haftalık bayramımızdır. Birbirimize ziyaretleşme, hediyeleşme, ikram günümüzdür.
Teşekkür ediyoruz. Giresun'dan izliyoruz, iyi ki varsınız demişler. Bize selam eder misiniz? Elbette Giresun. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Antalya bizi izliyor. Antalya'da selam edelim. Bulunduğunuz köyleri, kasabaları, şehirleri yazın. Buradan selamlaşalım sevgili izleyenler. Telefonumuz var galiba.
Evet, telefondan sonra ikinci şifreyi paylaşalım. Zamanı geldi, vakti geldi. Hoş geldiniz yayınımıza, buyurun efendim.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Aleykümselam.
Hocam ben küçükken ekmek almaya gitmiştim. Eve dönerken köpek beni kovaladı. Yani küçüklükten beri köpek korkum var benim.
Hı hı.
Ben de durdum işte köpeği oyalamaya çalıştım. Köpeğe ekmek uzattım sevap olsun diye kendime.
Hı hı.
Ve birden beyaz takım elbiseli biri geldi ve köpeği kovdu. Bu Allah tarafından gönderilen biri midir?
Evet. Bu gerçek bir olay. Yani rüya falan değil. Yaşadığınız bir hadiseyi anlattınız değil mi?
Gerçek, evet. Gerçek.
Evet.
Şüphesiz yani bunlar tesadüf değil işte, bunlar ilahi takdir, ilahi program. O kişi oradan geçiyor olacak, buna yardım edecek ve o yavruyu o felaketten, o musibetten kurtaracak.
Beyaz takım elbiseli, beyaz kıyafetli biri mi geldi dediniz?
Ya doğru, doğru, doğru.
Beyaz kıyafetli.
Allah'ın lütfudur, yardımıdır.
Evet.
Yavrumuzu bu felaketten koruma planıdır bu elbette yani.
Evet. Her şey Allah'ın izniyle oluyor.
Onu lütfetti diye ona hamd etmek lazım, ona şükretmek lazım.
Onun.
Evet.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.